Ünlü olmasaydın şu anda ne yapıyordun? Yani birçoğunuz biliyordur. Benim babam meyve sebze işi yapıyor. Meyve sebze ticareti yapıyoruz. Aynı zamanda manavız. Babamla hale gidip geliyordum. Okulu da çok okuyabilecek bir insan değildim. Ama bitirmiştim. Bitirmiş olsaydım ve herhangi bir şekilde sektöre adım atmamış olsaydım babamla bu saatlerde hale gidiyor olurdum. Evet. Yani bence bu hayatta kendiniz için bir şeyler yapın. Bunları kesinlikle, kesinlikle ama kesinlikle bir acıtı etmek için anlatmıyorum. Kesinlikle acıtı etmek için anlatmıyorum. Ya da işte harika kötü bir hikayem var ve artık buradayım falan diye anlatmıyorum. Yani on dokuz yirmi yaşlarında, on dokuz yirmi yaşında aynen. Şimdi yirmi üç yirmi dördüm. dört dört buçuk senedir yapıyorum bu işi. Bu artık evet bir iş. Bundan önce yani cebimde bir lira, bir buçuk lira parayla dışarı çıkıp arkadaşlarımla oturup çekirdek kola cips yapıp paramızın yettiği kadar da sigara alıp dal sigara, dal sigara alıp işte mesken edindiğimiz muhtarlıkta oturup saatlerce muhabbet eden biriyken zamanımın nasıl akıp geçtiğini anlamazken belki biraz da genç olduğuma vermek gerek bu durumda. Sonra bir şekilde dediğim gibi kendime sorular sordum ve ne yapmak istediğime karar verdim. Yani ve bir gün bunları birçoğunuz bilmez. Bir gün babamla hale giderken bir gün babamla hale giderken artık babama onunla beraber gelmek istemediğimi söyledim. Ama gocunduğumdan falan değil. Çünkü sürekli zor zorunda bırakılıyordum. Sürekli zorunda bırakılıyordum. Sürekli hadi kalk gidiyoruz, hadi kalk gidiyoruz falan. Yoksa benim davam ekmekse bok da temizlerim yani. Ki temizledim de daha önce. Ve bir gün artık hani bu işi yapmak istemediğimi ve onunla beraber gelmek istemediğimi söyledim. Babam da babamla da kavga ettik. Hayatımda ilk defa babamla tartıştım. Ve babamla bayağı kapıştık yani. Gidiyoruz bir gece yine bu saatler. İşte iki tane kamyon var. Birini ben almışım, birini babam elemana verdi. Gidiyoruz. Ben kamyonu çektim sağa. Dedim ben gelmiyorum. Gelmiyorum dedim. yirmi yaş, on dokuz, on dokuz mu yirmi yaşında falan. Gelmiyorum baba dedim. Siktir git ne halin varsa gör dedi. Bak İstanbul'da yaşayan bilir belki. Bayrampaşa meyve sebze halinden Başakşehir'e kadar dört buçuk saat ağlaya ağlaya yürüdüm. Yemin ediyorum. Biraz daha sayımız az ve samimiyetinize inanaraktan anlatıyorum bunları. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Bok gibiyim. Ortadayım. Dört buçuk saat ağlaya ağlaya yürü babam yürü. Bayrampaşa.
Kamyon neydi? Bak ayrıntıya takılıyor. <laughs> Ya oğlum siktir et ya. Sonra yolda giderken düşünecek çok zamanım vardı. Bayağı yürüdüm çünkü. Artık böyle ayaklarım falan su topladı. Hayatımda o kadar yol yürümedim daha önce. Sonra gittim. Dedim ki hani Yusuf ne yapacaksın amına koyayım? Ne yapacaksın yani? Bir şekilde babanın güvenini kazanman lazım. Bir şekilde kendi ayaklarının üzerinde durman lazım. Bir şekilde yarın öbür gün aile kuracaksın. Çoluk çocuğa karışacaksın. İşte ne bileyim hayatını yaşamak isteyeceksin. Ne yapacaksın? Bunun için bugün ne yapacaksın dedim. Onun için kesin yaşanmıştır. Benim benim yaşanmışlığıma ve babam bana saygı duymadığı için babamla kapışmışken babamla kapışmışken yani kalkıp geri zekalı bir, çok özür diliyorum, aptal orospunun benim canımı burada sıkmasına müsaade etmek istemiyorum. Her neyse. Siktir git. Gelme yayınıma bir daha. Şimdi hadi biri desin. Sizi biz bu hale getirdik. Amına koyayım. Takipçinize nasıl konuşuyorsunuz? Her neyse. Dedim ne yapmalıyım? Yani hayat, ya bu hayatı yaşamak için kendime bir sebep vermem gerekiyordu. Anladın mı? Baban güvenmiyor sana. Elinde avucunda hiçbir şey yok. E, okul okuyorsun. Bir şekilde babanın eline bakıyorsun. Bir şeyler yapmak istedim ve o sıra işte ben sosyal medyayla tanıştım. Boş takılıyorum ama tamamen. Dört ay, dört ay, dört beş ay babamla küs kaldım. Hiçbir şekilde. Asla kindar bir insan değilim. Asla kimseye kin gütmem. Asla nefret beslemem. Ama canımdan kanımdan babamla dört ay küs kaldım. Sadece benim fikirlerime saygı duymadığını düşündüğüm için. Risk aldım aslında. Hiçbir şekilde para almadım. Hatta bak gün, bak yemin ediyorum bunları sadece bir şeyler yapmanızı istediğim için ve size belki bir hayrımın dokunabileceğini düşündüğüm için anlatıyorum. Günlerce sokakta kaldım. Gitmek istemediğim, eve gitmek istemediğim günler oldu. Daha sonra sosyal medyayla tanıştım. İşte o dört aylık süreçte belki biraz da şanstır. İşte Allah yürü ya kulum deyince ya böyle iyi gitmeye başladı. Takipçi geliyor falan filan. Sonra yüz liraya reklam aldım. Aa dedim amına koyayım burada para varmış dedim. Buna, buna kasayım ben dedim. Sonra hala çok eğlenceli, severek yapıyor olduğum bir şeye dönüştü bu benim. Video çekiyorum falan. Zaten daha önceden bir kullanıcıydım. Az çok muhabbetlere hakimdim falan. Ne yapmam gerektiğini biliyordum. Sonra bir şekilde hani böyle devam etti bu. Sonra işte elli bin, yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin derken bir şekilde buraya geldim. Yani bak ta nereden nereye. Yani